Vali Özdemir Çakacak, Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Müfit Göçen, Yardımseverler Derneği Başkanı Nurten Büyüksaraçoğlu, bazı oda başkanları ve davetliler ile bayanların katıldığı toplantıda Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Müfit Göçen ve Vali Özdemir Çakacak birer konuşma yaptılar. Kırşehir'de Kadınlar Kilim Dokuyor projesi 17 Eylül tarihinde hayata geçirilecek.
Sağ olun. Kırşehir Ticaret Sanayi Odası olarak bir projemizi daha hayata geçirmiş olduk. Bundan son derece memnuniyet duyuyoruz. Zaman zaman kamuoyuyla paylaştığımız gibi daha önce mobilya konusunda kümelenme üzerine yaptığımız bir projemiz hayata geçmişti ve projede 700 bin dolar hibe almıştık. Bu sanayiyle alakalıydı. Ama Kırşehir'in problemleri, Kırşehir layık olmadığı problemlerle mücadele ediyor, hala ediyor. Ciddi bir nüfus kaybımız var. Bu kayıplardan bir tanesinin gerekçesi de istihdam alanlarının darlığı. Bunun için şahsi olarak veya küçük işletmelere nasıl bir yol gösteririz diye araştırırken bu projemizi hazırladık. Bizim derdimiz şu, hem kaybolan bir kültürümüz var, bunu yeniden hayata geçirelim. Üstelik bu işlevi yapmak, işi yerini kurmak çok kolay. Biz de her türlü desteğe hazırız. Kadınlarımız kendi istihdamlarını, kendi işlerini kurmuş olacaklar. Ayrıca diğer insanlara istihdam sağlama imkanı olacak. Bu konuyla ilgili yazmış olduğumuz projemiz yaklaşık 123 bin lira hibe karşılığında Aile Kalkınma Ajansı'ndan aldık. Ve gördüğünüz gibi kilimlerimizi, tezgahlarımızı faaliyete geçirdik şimdi.
Ahiler Kalkınma Ajansı'nın desteklediği ve Ticaret ve Sanayi Odası tarafından hazırlanan bir projenin hayata geçirilmesi dolayısıyla tanıtımında bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum öncelikle. Tabii kalkınma ajanslarımız ülkemizde 26 bölgede kuruldu. Bizim ilimizin de Kırşehir ilinin de içinde bulunduğu kalkınma ajansı Ahiler Kalkınma Ajansı. Kalkınma ajanslarımız iller arası gelişmişlik farklarının azaltılması, bölgeler arası gelişmişlik farklarının azaltılması ve yatırım programlarında da ülkenin genel programlarına paralel olarak bölgesel programlar hazırlanarak illerimizin ve Kalkınma Ajansımızın teşkil ettiği diğer illerimizin de ülkenin ekonomik gelişmesine paralel olarak gelişmesinin sağlanmasıdır. Bunun için çeşitli program çağrıları yapılmaktadır.
Bunlardan birini de Ticaret Sanayi Odamız hazırladığı projeyle kazanmışlar ve 100 kişiye, yaklaşık 100 kişiye kilim dokumayı, halı dokumayı öğretecek bir proje. Aynı zamanda Sayın Başkan'ın belirttiği gibi hem kültürel değerlerin muhafazası, korunması, yaşatılması, gelecek kuşaklara aktarılması, aynı zamanda proje dolayısıyla kursa katılan kadınların da bir meslek sahibi olması amaçlandı. Bir anlatın bakalım neler öğretiyorsunuz? Evet, evet.
Kursiyerlere öğretmek için az az paylar bölerek yaptık.
Tabii. Bu taraf kilim, bu taraf halı. Evet.
Çözgüsünü yapıyoruz, boyamasını yapıyoruz.
Evet. Boyamasını da siz mi yapıyorsunuz? Evet, o zaman yünü alıyorsunuz. Kök boya mı yapıyorsunuz?
Boya, hazır boya da
Evet. Hazır boya da kullanıyorsunuz. Bu çok güzel.
Yüzyıldan geçti Sayın Valim.
Eski bir tezgah. Evet.
Bizim aldıklarımız şu.
Evet.
Anam babam usulü devam ediyor.
Ne fark var eski tezgahla?
Bununla dokumak kolay da istediğimiz nakışı buna koyalım.
Evet. Evet.
Buna daha kolay.
Yani işlemeyi daha kolay yapıyorsunuz.
Eşim de gelecek.
Evet.
Eşim de oluyor.